Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Değerli Kur'an talebeleri, bugünkü dersimizde medde arız nedir, nasıl tatbik edilir, uygulanır, onları öğreneceğiz inşallah. Meddi arız, geçici med demektir. Kelimenin aslında olmayan, vakıf yapıldığında ortaya çıkan, vakıf yapılmadığında ortadan kalkan arız bir süküne bağlı olduğundan dolayı bu isim verilmiştir. Ayrıca durmaya bağlı olduğundan dolayı da meddi vakf olarak da kaynaklarda geçmektedir. Harfi metten sonra sebebi metten arız sükun gelirse, sebebi met hangileriydi? İki tane, hemze ve sükun. Sükunu da ikiye ayırmıştık. Arız ve lazım sükun olarak ikiye ayırmıştık. Onları da birazdan daha detaylı hatırlamak babından anlatacağım inşallah. Şimdi buradaki lam harfinin üzerinde bir sükun görmüyoruz. Yani üstün harekesiyle beraber okuyoruz. Gale şeklinde. Fakat vakıf yaptığımızda, yani durma durumunda gal şeklinde geçici bir sükun meydana geliyor. İşte bu arız bir sükundur. Sadece vakıf yaptığımızda, durduğumuzda meydana gelir. Tarifimize bakalım. Harfi metten sonra sebebi metten arız sükun gelirse demiştik. Bakın buradaki örnekte de harfi metten sonra arız sükun gelmiş. Durduğumuz zaman burada oluşan bir sükun arız sükun olduğundan dolayı burada meddi arız, yani tam tarifimize uygun bir şekilde meddi arız olmuştur diyebiliriz değerli dostlar. Şimdi sebebi met ile alakalı daha önceki dersimizi bir hatırlayalım. Sebebi met neydi? İki elif miktarından daha fazla uzatılmasına sebep olan etkenlerdi. Bunlar iki taneydi: hemze ve sükun. Hemzenin karşımıza uzun ve kısa hemze olarak bu şekilde karşımıza çıkabileceğini daha önceki dersimizde söylemiştik değerli dostlar. Bu şekilde uzun hemze ve kısa hemze şeklinde. Ayrıca uzun hemzenin meddi munfasıla, kısa hemzenin meddi muttasıla sebep olacağını söylemiştik ve öğrenmiştik değerli dostlar. Sükûnu da arız ve lazım sükun olarak ikiye ayırmıştık. Dersimizin konusu meddi arız olduğundan meddi arıza sebep olan arız sükûnu daha detaylı bir şekilde anlatalım inşallah. Arız sükun vakıf yapıldığında, yani durulduğunda ortaya çıkan, Geçildiğinde yani vasıl yapıldığında ise ortadan kalkan sükundur. Elhamdülillahi Rabbil Alemine ayeti kerimesinde nun harfinin esasında bir harekesi var. Bakın üstün. Burada vasıl yaptığımızda yani diğer ayete geçtiğimizde bu harekeyi okuruz. Fakat vakıf yaptığımızda buradaki hareke cezme yani sükûne dönüşür ve arız sükun meydana gelmiş olur. Tabii ki bu sükun yazılmaz, okunur. Değerli dostlar, üzerinde durduğumuz yani vakıf yaptığımız bir kelimenin son harekesi üstün, esre, ötüre, iki esre ve iki ötüre yani bunlardan birisi olduğu zaman bu harekeler cezme yani sükûna dönüştürülür. Değerli dostlar, üzerinde durulan yani vakıf yapılan kelimenin son harekesi üstün olduğunda, bakın buna bir örnek verelim. Ve turi sinine ve hâzel şeklinde vasıl yaptığımız zaman son harfinin harekesi bakın üstün. Bunu okuyarak geçeriz. Fakat burada vakıf yaptığımız zaman ve turi sinin, bakın son harfini sükûne dönüştürüyoruz yani cezim oluyor ve burada arız sükun. İşte biz buna arız sükun diyoruz değerli dostlar. Vakıf yapılan kelimenin son harekesi esre olduğunda ona da bir örnek verelim. Aynı Tin suresinden وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ şeklinde vasıl yaptığımızda hiçbir şeyi bozmadan devam ediyoruz. Vakıf yaptığımızda وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ, bakın durma durumuna bağlı olarak burada da arız sükun meydana gelmiştir. Bu şekilde vakıf yaptığımız kelimenin son harekesi üstün, esre, ötüre, iki esre ve iki ötüre olabilir. Değerli dostlar, peki sadece ayet sonlarında mı vakıf yapabiliriz? Tabii ki hayır. Ayet sonlarında durabileceğimiz gibi duraklarda, hatta durak yoksa bile bir kelimenin üzerinde vakıf yapabiliriz. Belki nefesimiz yetmeyebilir ya da farklı bir durum meydana gelmiş olabilir. Bu kelimelerde de uygun bir şekilde vakıf yapabiliriz. Buralarda da aynı şekilde medde arız meydana gelmiş olur. Bir örnek verelim. Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayeti kerimesine bakalım. Amene Resulü olarak bildiğimiz. Burada Resulü kelimesinde vakıf yapmış olalım. Amener Resul şeklinde vakfımızı yaptık. Bakın buradaki kelimenin son harekesi cezme dönüştü ve burada da arızı sükun meydana gelmiş oldu değerli dostlar. Ayeti kerimeye devam edelim ve ilerideki t durağında da vakıf yapalım. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Bakın buradaki hareke, üstün harekesi cezme dönüştü ve arızi sükun meydana gelmiş oldu. Dostlar, her arız sükun olan yerde meddi arız olur mu? Tabii ki hayır. Arız sükunun meddi arıza sebep olabilmesi için med harfinden sonra gelmesi gerekiyor. Bakınız, meddi arız diyoruz. Yani başlangıcında med harfleri var. Dolayısıyla med harfinden sonra gelmemişse meddi arızdan bahsedemeyiz. Bir misal verelim. İhlas suresinin ilk ayeti kerimelerine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahadun illahus samed şeklinde vasıl yaptığımız zaman iki ötreyi okuyoruz. Vakıf yaptığımız zaman Kul huvallahu ahad. Bakın iki ötre cezme dönüştü ve arız sükun meydana geldi. Fakat öncesinde med harfleri bulunmadığından dolayı meddi arız meydana gelmemiş oldu. Burada öncesinde med harfi bulunmadığından sükun tek başına bir şey ifade etmiyor ve meddi arız meydana gelmemiş oluyor ama arız sükun oluşuyor. Özetlememiz gerekirse med harfinden sonra gelen arız sükun meddi arıza sebep olur. Değerli dostlar, son olarak meddi arızı ne kadar uzatmamız gerekir? Meddi arızı üç şekilde uzatabiliriz. Birinci olarak dört elif miktarı bu şekilde uzun uzatmanın adı tul olarak adlandırılır. İkinci olarak iki veya üç elif miktarı orta uzunluktaki okuyuşa, bu okuyuşlara da tevassut yani orta okuyuş adı verilir. Son olarak bir elif miktarı da uzatılabilir. Bu okuyuşa da kasr yani kısa okuyuş adı verilir. Şimdi bu okuyuşları uygulamalı olarak yapalım. İlk olarak dört elif miktarı yani tul ile okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman şeklinde dört elif miktarı uzattık. İkinci olarak tevassut yani orta okuyuş iki ile üç elif miktarı arası. Er-Rahman. Son olarak kasır yani en kısa okuyuş bir elif miktarı uzatıyoruz. Er-Rahman şeklinde okuyuşumuzu yapıyoruz. Bu üç okuyuştan herhangi birisini tabii ki seçebilirsiniz. İstediğinizi okuyabilirsiniz. Rabbimiz cümlenizden razı olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.